Verilenlere göre A D artı B C'yi bize soruyor arkadaşlar. Şimdi burada dört olan yerden bir doğru parçası çizecek olursak, doğru parçamızı çizdik. Burası nokta ise burası nokta. O zaman bu iki kenar ne geldi? Birbirine eşit gelmiş oldu. Aynı şekilde ne yapabiliriz? Ee, buraya çizgi, o zaman burada çizgi. Ben bu açılara A, A, B, B desem veya bunu demesek de olur. Neden? Buralarda A ile B'nin toplamı ne gelecek? Mu- muhteşem üçlüye göre doksan gelmiş olacak. dokuz, on iki ne üçgenimiz vardı? on beş. O zaman burası yedi buçuk, burası da yedi buçuk. Burada o zaman ne oldu? yedi buçuk oldu. Buradaki nedir o zaman? Orta tabandır arkadaşlar. Orta tabanın uzunluğu ne yaptı? dört artı yedi buçuk. Bunun iki katı bize alt tabanla üst tabanın toplamını verir. Burası on bir buçuk. iki ile çarparsak yirmi üç olur. Cevabımız E seçeneği olmuş olur.